Temel'in hurda bir arabası varmış. Kaportası dökülen, kornası çalmayan, freni tutmayan, zor bela çalışan hurda bir araba. Trafikte giderken önünde son model, çok pahalı, çok lüks bir arabaya çarpıyor. Hemen arabadan iniyor, lüks arabanın sahibi deniyor. Temel arabaya bakıp o pahalılığı görünce biraz korku, biraz endişe. Ya ben nasıl öderim kaygısıyla beraber diyor, kurban olayım diyor. Vallahi diyor istemeden oldu, fren tutmadı diyor. Bunu zaten yapacak gücüm de yok diyor. Bak görmüyor musun <laughs> alemi diyor, tamam mı? Adam acıyor Temel'in haline. Diyor ki tamam diyor, hadi yoluna git diyor. Neyse gidiyorlar, bir iki kilometre gittikten sonra ışıklarda Temel yine <laughs> aynı arabayı aynı yerden vuruyor.
Ah.
İniyor arabadan diyor, vallahi yine istemeden oldu diyor, özür dilerim diyor. Affet diyor. Adam bakıyor Temel'e hiç uzatmadan tamam diyor, biniyor arabaya devam ediyor. Biraz gittikten sonra <laughs> aynı arabaya aynı yerden yine vuruyor. Bu sefer Temel arabadan bile inmiyor. Diyor benim ben. <laughs> Yanlış eğer <laughs> zamanında müdahale edilmezse alışkanlık haline gelir.
Evet.
Normalleşir. Zaten normal buymuş gibi davranılır. Yanlışa yanlış ilk defa yapıldığında tepki göstermek lazım. Çünkü vallahi bazı insanlar fazla hadsizler. Bazı insanlar fazla nankörler. Yapıyor alttan alıyorsun. Yapıyor alttan alıyorsun. Yani diyorsun ki neyse diyorsun yani. Tövbe mi yapıyor? Sonra sen tavır yapınca diyor ki ya ne oldu, sen bana küstün mü? Bak o insana size kötülük yapmayı normalleştirmeyin. Bu zaten normalmiş gibi davrandırtmayın. Çünkü başınıza çıkıyor.